Hatay'ı e, sanayi şehrine dönüştürmeye çalışıyoruz. Hatay bunu hak ediyor. Bu potansiyel de var. Malumunuz şu anda Orta Doğu'da böyle bir savaş var ama Hatay bu savaştan en çok etkilenen bir e, ilimiz. Bir Gaziantep gibi olamadık. Bir Adana gibi olamadık. Ama inşallah bu hareketlerimizden sonra bizleri de örnek alan, arkamızdan gelen iş adamları da yatırımlarını Hatay'a kaydıracak diye düşünüyorum. Düşüncemiz bu yönde. E, hem ticaret için hem e, kurulacak mühimmat fabrikası. Biz yaklaşık yedi yıldır e, savunma sanayi sektöründe ülkemiz başta olmak üzere dost ve müttefik ülkelere silah ve mühimmat e, sağlıyoruz. İşte Amerika'nın mermi tedariğini yapıyoruz. Azerbaycan'ın silah ve mühimmat tedariğini yapıyoruz. Onlar başta olmak üzere. Birçok Arap ülkesiyle ilişkilerimiz var. Yaklaşık yirmi beş otuz ülkeye e, silah mühimmat ihracatımız da var. E, kurulacak olan mühimmat fabrikası dokuz on dokuz kalibre ve beş elli altı kalibre olmak üzere iki çeşit mühimmat üreteceğiz. Bu mühimmatlar e, aylık kapasitesi yaklaşık e, on milyon dokuz on dokuz, on milyon beş elli altı demek. Bu da çok büyük bir kalibre, çok büyük bir e, miktar. Bölgenin en büyük mühimmat fabrikası diyebileceğimiz bir büyüklükte ebatta olacak. Bu Hatay'a faydaları şu yönde. Bir, en büyük faydası istihdam. Yaklaşık bin kişilik bir personel alımı sağlayacağız. İkinci konusu Hatay yurt dışında e, mutfağının haricinde bir de savunma sanayi katkılarıyla da tanınmış olacak. Burada yurt dışından çok özel bizim müşterilerimiz hep ülkelerin savunma bakanlıkları, orduları Hatay'ı tanıyacak, Hatay'a gelecek. Bu da ekstra bir kazanma olacak Hatay için. Ülkeler savaşlarda mühimmatı ve silahı harcar, bitirir. Savaş bittikten sonra barış ortamında da savaş olursa diye alım yapar. Dolayısıyla bu ne demek oluyor? Savunma sanayi her zaman ihtiyaç var. Ee, hiçbir zaman yeterli görünmek gerekir. Ee, şöyle söyleyeyim. Savunma sanayi Türkiye'de yaklaşık son on yıldır gündeme alındı. Ondan önce bizim hiçbir savunma sanayisinde çok hani kayda değer bir girişimlerimiz olmadı ülke olarak. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın da hani biliyorsunuz savunma sanayiye özel bir önem veriyor. Ee, son on yıldır savunma sanayide başta işte biliyorsunuz zaten gündemlerde hiç düşmüyor SİHA'lar, İHA'lar şeklinde. Ee, kendi silahlarımızı yaptık, yerli silahlarımızı yaptık. Şu an biz de mesela Özyurt Silah olarak İstanbul'da yedi tane, yedi ayrı silahımız var. Yerli Kalaşnikov'u ilk biz ürettik. Ee, yani herkesin bildiği, özellikle bizim bu bölgelerde çok yaygın olarak bilinen Kalaşnikov artık Türkiye'de üretebiliyoruz. Tabii. İlk silahımız da bizim A S yirmi bir olarak ürettik. Markası da A S yirmi bir'dir. Kalaşnikov'un da çok güzel özelliklere sahip, üstün özelliklere de sahip. Ee, bunun haricinde iki tane keskin nişancımız var. üç yüz sekiz ve üç yüz otuz sekiz kalibre. Ee, akabinde yine Amerikalıların öve öve bitiremediği A R on beş tabanlı bir silah daha yaptık. beş elli altı kalibre. Yani biz fabrika olarak hem NATO silahlarını hem Rus silahlarını üretecek bir düzeydeyiz İstanbul'da. Fabrikayı bir buçuk yıl önce kurduk. Bir buçuk yıldır, bir buçuk yılda yedi tane silah ürettik.
Biz e, diğer firmalar gibi e, işte Ar-Ge ofisleri açarak, devletten teşvik alarak e, bunu uzun yıllara yay, yayma düşüncemiz olmadı. Çok hızlı bir şekilde direkt imalata geçtik ve direkt ürettik. Tüm testlerinde olumlu sonuçlar aldık ve şu anda bütün bölge bizi konuşuyor. Silahlarımızı Azerbaycan, Amerika hepsi müşterimiz. Karabağ Savaşı sırasında yine güzel e, girişimler yaptık. Güzel silahlar verdik. Çok büyük firmalarla rekabet edebiliyoruz. Bugün Suudi Arabistan, Katar gibi ülkelerde, Azerbaycan'ın Karabağ gibi savaşında biz yer aldık. Onlara çok ciddi destekler de sağladık. Ee, birçok dünya çapında savunma sanayi firmalarının giremediği noktalarda girebiliyoruz.